Sebebi Icardi. Ama Icardi iki sezon çok iyiydi. Sakatlandıktan sonra Icardi düzelemedi. Bir de Nara yengenin de darbesiyle oralarda onun psikoloji bozdu.
Nar, eski Nara.
Ve dönemedi de abi. Bence Icardi dönemedi. Icardi dönemediği için de yapamıyor. Mesela geçen maçta Gaziantep maçında eski Icardi onu saplardı. Mesela yetiştiremezdi.
Tabii canım saplar, saplar da abi geçirdi yani.
Köşeye vur. Bence senin ilk cümlende söylediğin Dursun Başkan için bir şey vardı. Burada kimsenin babasının çiftliği. İşte bu konuda da şöyle. Bence Icardi için de, de e, zaten fiyatta düşme oldu ama biraz daha düşürtüp tutmaları gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hani tamam ikon her şeyi çok iyi ama şu an verimi yok abi. Icardi'nin verimi çok yok.
Kesinlikle.
İlk iki sene gibi değil. Yani bir Osimhen yok.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim.
Mesela kadro yok.
Bu kadar sevgi, bu kadar sevgi varken Umut, bu sevgiyi sence Icardi kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Yani seni bu kadar seven taraftar. Tamam, bir nesli senin dediğin gibi çok güzel bir konuya temas ettin. Bir nesli Galatasaraylı yaptın. Eyvallah.
Yaptı.
Gerçekten de yaptı. İkon dedik. Kimseye demediğimiz bir şeyi sana verdik biz. Çok nadir ikonlarımız vardır. Metin Oktaylar, Haciler dersin bunun adına.
Haklısın.
Gündüzler dersin.
Bizde öyledir.
Baba mesela bunları söyleyebilirsin. Papen Mustafa'lar bilmem neler. Ama biz sana ikon dediysek sen de bizi kullanma kardeşim. Sen de bizi kullanma. Ben de bunu istiyorum. Şimdi ben sana söylüyorum. Icardi bizim iyi niyetimizi kullanıyor mu sence?
Ya kullanıyor mu dersen bence abi kullanma tabii ki bence vardır. Çünkü niye? Şimdi statta adı bile anons ettiği zaman mesela bir oyuncuya bağırmayı tenezzül etmeyen taraftar grubu var ama mesela onu herkes bağırıyor. Icardi bunu gördüğü için bence bunu da e, sözleşme zamanında iyi kullandı. Kullandığı için zaten o sözleşmeyi aldı bence. Ben de öyle düşünüyorum.
Aynen, aynen.
Ama Icardi dediğim gibi kendine dönmesi gerekiyor. Dönmezse böyle zor yani abi bu.
Chat'te yazın arkadaşlar, okuyacağım tek tek şimdi.
Zaten top ayağına zor geliyor. Geldiği zaman da atması gerekiyor ama bence Galatasaray'ın forveti yırtıcı Osimhen gibi olmalı. Yani sürekli koşacak, mücadele edecek.
Bak.
Yani bir yoku var edecek abi. Tabii o Allah'a mahsustur ama ben futbol terimi için diyorum yani.
Mutlu Gölcük. Bunun özetlerini yorumlayacağım kardeşim. Yaşar kardeşim senin de çok güzel bir sorun var, onu okuyacağım.
Orada çıkan. Mesela geçen Gaziantep maçı olsa neler yapardı, anladın mı? Orada bir şeyler yapardı orada. Bir kaos, sinir, adrenalin, anladın mı? Osimhen en azından taraftar da ateşliyor. Kavga çıkarıyor, bir şey yapıyor. Hırçınlaşıyor. Ne oluyor? Atmosfer de kendine geliyor. Statta bir şey oluyor hemen. Ambiyans değişiyor. E şimdi sen böyle pasif durursan olmaz ki Icardi.
Ama doğru.
Tamam biraz oyna yani, kurban olayım ya.
Doğru, doğru. Bak şimdi mesela Umut, bak chatte seni ve beni destekleyen bazı arkadaşlarım var. Burada ben söylemek istiyorum. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Sağ olsun kardeşim. Ee, kardeşime hoş geldin. Sefa getirdin. Fenerbahçe demiş mesela. Bak Pumacı Icardi e, anca diyor kızlarla gezerek e, yapıyor. Bunlarla vakit harcıyor demiş. Mesela bak Yaşar kardeşim, Icardi bitmiş. Biz kötüyü erken göndererek başarılı olabiliriz demiş mesela. Benim dediğimi diyor. Neşteri vur diyor. Ve benim dikkatimi çek.
Erken de neşter iyi değil işte ya.
Osimhen iki Ya ama bak sevgi, bak, hayır hayır Umut bak orada ayrışırız.
Ucuz paraya tutabilirsin.
Neşter'i vuracağım baba. Torreira menajeri aracılığıyla Galatasaray'dan ayrılmak istediğini her defasında iletmiş. Sen bunu biliyor musun?
Yok. Ben bugün ama açıklaması vardı.
Ya ben sana söyleyeyim.
Bugün açıklamasında şöyle bir şey var. Torreira gitmek istemiyorum. Gitmek istediğim zaman benim ağzımdan duyarsın demiş zaten. Bunu açıklamasını söylemiş zaten.
İnşallah doğrudur bak sevgili Umut. Bak bunlar inşallah doğru dediklerindir. Ama ben de menajeri aracılığıyla, çünkü bunu öğrendiğim kişi kim biliyor musun? Canlı yayın yapmış olduğum Galatasaray Divan Kurulu üyesi Taylan Özen Bey.
Doğrudur. Onların daha bilgileri bize göre riskli ama.
Biliyorsun. Ha, Taylan Bey de dedi ki Icardi'nin bizzat böyle bir açıklaması yok ama eğer menajeri Galatasaray yönetimine böyle bir şey iletti mi? Evet iletti diyor. Ancak diyor e, menajeri deyip de kendi kafasına göre böyle bir şey iletemeyeceğine göre demek ki Torreira'nın da böyle bir talebi var diyor. Doğru mu?
Ya, ya bence zaten olmasa ya uydurma olmaz ama ya tabii şimdi şöyle bir gerçek de var ama abi şimdi şunu da kaçırıyor Galatasaraylar.
Şimdi ben senin menajerin olsam bak Umut yani
Bakın bence burada bizim de en büyük suçumuz şu.
pardon, cevap vereceğim kardeşim sorularına.
Ben size söyleyeyim.
Mazlum senin de.
Şu sosyal medyadaki insanların yorumlarına direkt düşmeyin. Hemen takımı kötülemeyin. Bak ben Gaziantep maçı evet çok iyi top oynanmadı ama Gaziantep takımının attığı gol yanlışlıkladır. Gaziantep'in oynadığı oyun yoktur. Tamam Galatasaray kötü ama Galatasaray ezilmiyor. Galatasaray hala bu ligin üstünde, hemen küsmeyin, hemen yuğlamayın, hemen istifaya çağırmayın diyorum ben de. Dursun Başkan da evet Sebahattin Reis çok güzel diyor. Dursun Başkan diyor kendini düzelt ya da ekibini yolla diyor. Yoksa gidersin. Ben de bu fikirdeyim. Dursun Başkan ekibinin düzeltmesi gerekiyor. Erdem Timur gibi insanlar gelmiyor. Ama hemen Dursun Başkan'a git demeyin. Okan'a git demeyin abi. Böyle bir şey yok. Bir durun. Bu sezon sonunu görelim mi ya? Ve bu takım lider. Siz bunu kaçıyorsunuz. Sanki biz Fenerbahçe'nin altı puan geriye düşmüşüz gibi bir hava yarattılar. Böyle bir şey yok ya. Bu Fenerler her sene geliyor. Nerede abi? Her sene geliyor. Her sene kupa alıyor. Her sene bir şey yapıyor. Bu ben olimpiyattaki maçta da şöyle düşünüyorum. Bence Dursun Başkan'ın sessizliğinden filan ben siyasi bir şey düşünüyorum. Benim fikrim. Çünkü Galatasaray bu kadar vasat bir şekilde oynamaz abi. Bak Gaziantep'te de kötüydü ama yine bir sağ sola verdi. Orada mücadele bile yoktu. Sanki orada bir şeyler döndü gibime geliyor. Fener'in taraftarının bir suskunluğu bir kupayla gitsin diye verildiğini düşünüyorum. Gitti. Bence artık bir doydular çünkü maşallah ma yani iki günde attıkları story, attıkları sevinçler sanki altı yıldır üst üste şampiyon olmuşçasına bir sevinç var zaten. O ayrı bir konu da.
Evet. Evet. E, sağ olsun Umut'um, yüreğine sağlık. Vallahi soluksuz dinledim. Mükemmel özetledin, eyvallah. E, sevgili Mehmet abi gelmiş, iyi yayınlar demiş. Münferit Fenerbahçeli hoş gelmiş, sefa getirmiş. Bugün çöp poşetleriyle ilgili bir laf var Fahrettin Yazmaz'ın, vallahi vallahi. Dilinize düştük ya abi. Bir tek onunla böyle gidin abi. Gidin abi. Devam edin abi. Sıkıntı yok. Ya bir şey söyleyeyim mi Umut? Poşeti giyen anasını satayım ya diyeceğim şimdi. Bak sinirlerim bozuluyor. Ulan poşeti giyen biziz. Fenerbahçeler rahatsız oluyor. Bu nasıl olacak ya?
Ya onlar işte
Ya benim bak benim başkanım kardeşim resmi sitesinden mahcubiyetini açıklayıp ardından bize özür diledi mi Umut?
ha.
Tam bizden özür diledi mi?
Bak be, o diledi abi yok. Yorumlarda benim dediğimi başka yere çekiyorlar yine Fenerli kardeşlerimiz. Benim fikrim dedim.
Abi diyorum ya bak algı algı.
Bence diyorum, bence böyle bir şey oldu demiyorum. Benim söylediğim cümle benim fikrim, bence diyorum. Böyle bir şey yapıldı demiyorum. O zaman ona Galatasaray şike yaptı dersen Fener de yapmış oluyor. O da onun içine giriyor. Yani yorumun bile yanlış kardeşim ya.
Yani Alparslan yazmış mesela. Diyor ki Süper Kupa kırılma noktasıydı. Abi ne kırıldı ya? Ben de süper sürekli olan var olan bir kupa. E, hasret kalmıyor. Abi ne hasretlermiş ya. Bir de bunları ben sezon sonu şampiyon olabileceklerini hayal edemiyorum. Bunlar var ya yangın çıkartırlar ha. Sevinçlerinden ne yapacakları şaşırırlar ha. Memleketi yakarlar ha. Umut. Çünkü sevinmenin ne olduğunu unutmuşlar, anladın mı? Sevinme nedir böyle? Hani böyle anladın mı? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bak Fenerbahçe dostlar size çok acı bir şey söyleyeyim mi? sekiz yıldır sizi şampiyon yapamamış ama arkasından çok şükür ki gitme sana muhtacız demedik bir başkanımıza. Bak şimdi bile Dursun Başkanı küçücük başarısızlığına acabalarla biz uğraş yapıyoruz. Acaba mı Arda Turan? Bak acaba mı Arda Turanlar diyoruz.
Ya bizim arkamızdan gelecek bir sürü adam var ya.
Bak bir çizgi. Ya bizim aynen.
Arda vardı, Arda. Arda'nın da dört senesi var bu lig ambargo.
Arda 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 nasıl ama Shakhtar'da ha? Umut anlatsana bir. O soyunma odasını anlatsana.
Vay bu Fenerli kardeşlerimiz diyor korkuyor. Arda da var. Bir dört sene daha o şampiyonluğu ambargo koyacak.
<laughs>
Onlar <laughs> ya tek eğlence Fenerbahçe ya.
Abi ya
<laughs> Ah Fenerli kardeşlerim.
ya ya.
Ah, yol yakınken dönün şu asil formaya.
Sence düşmüş de sen <laughs> sen düşmüş oldukları bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Şu asalete gelin. Ya ben ya Fenerbahçelilere üzülüyorum ya. Ben artık
Bak yüz seksen kişi şu an dostlarla. Fener'in düştüğü duruma ne düşünüyorsun?
ya ben üzülüyorum abi ya. Gerçekten bazen artık dalga da geçmek istemiyorum. Ya bir insan her sene mi aynı şeylerle, her sene mi aynı iddialarla gelir ya? Her sene aynı, her sene. Bir de ben şunu anlamıyorum abi, bunların para nereden geliyor ya? Bana biri bunu açıklasın.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Dur dur cevabı ben vereceğim. Çok önemli. Kerem Aktürkoğlu'na asgari ücretten gösterdikleri için geliyor. Anladın mı? Sen bunu biliyor musun?
<laughs> Abi ben anlamıyorum.
Sözleşmesini <laughs>
Başarı yok, kup bir şey yok, şampiyonluk yok.
bak
Para nereden geliyor?
tamam söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun normalde Benfica ödenmiş olan parası ne kadar kardeşim? yirmi yedi buçuk milyon euro değil mi?
Evet.
yirmi yedi buçuk milyon euroyu pekala cebinden kim karşıladı? Safi olduk. Yani eski yönetici de Hakan Safi. Niye? Fenerbahçe'nin transfer bütçesine e, artı e, yirmi altı buçuk milyon euro eksilmesin diye Hakan Safi olduk, cebinden ödedim dedi. Ben kulüp adına bağış yapıyorum bu futbolcu dedi. Usulsüzlük U E F A'ya da kriterlere de aykırı. Zaten UEFA gereken cevabı döşeyecek zaten, merak etmeyin. Mart ayını bekleyin siz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ama Fenerbahçe ne oldu? yirmi altı buçuk milyon euroluk artı bir bütçe geldi değil mi hanelerine? İşte onlarla da gidip Musambaları, Genduze'leri aldılar. İşte hile, hile hurda yoluyla kısacası.
E, altta, alttaki mesajlara güldüm de abi. İşte bu Erden Timur yok, kara para yok filan demişler.
Abi
<laughs> Yani sadece gülüyorum buna.
bak ben bunu açıkladım. Anlatamazsın.
Sadece.
Anlatamazsın. Anlatamazsın. Bak sabaha kadar da uğraş anlatamazsın.
Sadece gülüyorum ya.
Bak sabaha kadar.
O yüzden diyorum tek eğlence Fenerbahçe.
Ama bak sabaha kadar bunları anlat. Yemin ederim şuradan girer şuradan çıkar. Ama ben yine de saygımdan dolayı anlatacağım. Bak şimdi dostlar. Mahkeme Erden Timur'un mahkeme dosyasını ticari faaliyetlerini diyor ki sen neft ticaretinde uğraşmış olduğun faaliyetler beni ilgilendiriyor. Sportif faaliyetlerinde temizsin, aksın, annenin ak sütü kadar bir yoğurda toz tanesi bulaşmamış kadar temizsin diyor. Beni Galatasaray dönemini ilgilendirmiyor. Tertemizsin diyor. Benim nefle ilgili yaptığın ticari ünvanlarınla ilgili ben bir araştırma yapıyorum dedi. Bak bunu öğrenin, öğrenin. Algı yapmayın. Doğrusunu siz de biliyorsunuz ama işinize gelmiyor.
Ya. Aynen öyle. İşine gelmediği zaman zaten değişiyorlar ya. Abi benim diyeceğim şu, bence Dursun Başkanımız e, bu sene durmalı. Dursun Başkan direkt istifa edilmemeli. İlk neşter vurulmamalı. Okan Buruk da neşter yememeli. Bu adamların bu hakkı var bence. Toleransı da var. Direkt istifa değil. Biraz daha bekleyeceğiz. Sükunetle iki ay daha bekleyeceğiz. Üç ayda. Mayıs ayında belli olur zaten. Ama ben yine şunu iddia ediyorum. Mayıs ayında biz şampiyon olacağız. Yani biz bırakmayacağız.
Mayıs ayında. İnanıyor musun?
Ben inanıyorum. Ben çok rahatım. Ben bir puan falan bana hikaye bunlar yani hep geliyor. Hep geliyor böyle rüzgar böyle geliyor gidiyor.
Abi transfer var mı?
Geliyor.
Transfer var mı? Var mı? Bir sonda seni Ultra Aslan'da böyle bir kulüpte de derinliğimi biliyorum kardeşim benim. Hani var yani bir şey var yani varsa söyle. Hani ben sarı kırmızı sayfalar olarak hani bir özetle dostlara söyleyeyim.
Şöyle ben ben reisime reisime güveniyorum. Sebahattin Reis'in dediği açıklamalarda çok güzel cümleler var. Taraftarın baskısıyla yalan yanlış hemen gidip bir transfer yapmak istemiyoruz. Bizim tepkimiz bu değil. Biz diyoruz ki eksik bölgeler varsa onlara yerinde takviyeler gelmeli. Ama bizim sorunumuz şu: Dursun Başkan'ın yanındakilerde sorun var. Dursun Başkan bunu görmeli. Dursun, ben Simitçi Abdü şey istemiyorum yani, anladın mı? Transfer yapamıyor dediğin gibi ama Dursun Başkan burada hemen atmayın.
Yani Alparslan, ben de
Ben burada sizlerle bu yüzden ayrışıyorum. Dursun Başkan direkt bu adamlar yüzünden yollamayın ya da istifaya çağırmayın bir durum.
Ya pekala e, burada bak mesela Fahrettin kardeşim yazdınız diyor ki e, Fener'e ne anlatıyorsun? Ederson gibi olmasın falan demiş mesela. Bir arkadaşım da demiş ki Erden Timur'un kara parası yani parası yok ki kara parası da olsun ve transfer aklasın. Şu an transfer yok ki yani kara para olayı devreye girsin. Yani bak hala diyor ki ya transfer yap transfer. Ama neye yoruyorlar biliyor musun? Kara para yok ki transfer yapsınlar yoruyorlar şu anda.
Ama ben de bir şey söyleyeceğim. Burada hem chat'e hem sana soruyorum abi.
Tamam.
Bir